Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in tarım ve hayvancılığa verdiği destekler, vatandaşların yeni gelir kapısı oldu. iki bin on dokuz yılında yetiştiricilere dağıtılan üç yüz otuz adet Bafra ırkı koyunların sayısı, yeni doğan kuzularıyla birlikte bin beş yüze yükseldi. Ordu Büyükşehir Belediyesi, Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Dairesi Başkanı Ahmet Ultav, projemiz üreticilerimizden son derece olumlu tepkiler aldı, artarak çalışmalarımızı devam ettireceğiz şeklinde konuştu.
İlimizde tarım ve hayvancılığı geliştirmek adına adeta bir seferberlik içerisindeyiz. Hayvancılık alanında küçük baştan büyük başa kanatlıya kadar birçok proje yürüttük. Bafra ırkı koyun yetiştiriciliği projesi de bu projelerimizden birisi. Bafra ırkı koyunu gerek et verimi gerekse ikizlik oranının yüksek olması nedeniyle son derece küçük başta karlı bir üretim e, modeli. E, biz de iki bin on dokuz yılında e, ilimize üç yüz otuz adet Bafra ırkı koyun getirerek bu projeyi başlattık. Bugün geldiğimiz noktada koyunlarımızın bölgemize son derece uyumlu olduğunu ve verimli olduğunu tespit ettik. bin beş yüzlü rakamlara ulaştık. Projemiz e, üreticilerimizden son derece e, olumlu e, tepkiler aldı. E, artarak çalışmalarımızı devam ettireceğiz.